Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizde bak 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 bak. Evet. E sizin için ne aldım bilmiyorsunuz ki. Sizin için bu horozu mu? Türkiye. Ya Türkiye değil ya. Horozu aldık arkadaşlar. Horoz aldım sizin için. Sizin için nerede bileyim yetmiş beş Robux falan harcadım. Tam hatırlamıyorum. Ha, bugün sizinle Rainbow Friends oynayacağız. Evet, üç dört kere falan bitirdiğim bir oyun. Önceden bitirmiştim. Bugün de bitirmeyi planlıyorum. Hatta kutumdan anlayabilirsiniz. Şimdi bakalım. iki yüz T L'miz var. iki yüz T L'ye hiçbir şey alınmaz. Bu var tabii. Kutu, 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 kutu açılmıyor değil mi? Oo, Sigma, Sigma istiyor. Evet, bu muayyi paket, paketi alacağım. Düşünüyorum. Onu almayı düşünüyorum. Evet. Hadi başlayalım o zaman. Başlasın. Başla. Evet. İşte üzerinden tırmanmak. Burada arkadaşlar lütfen beni izleyin bakın. Yani bir aboneden sonra reklam çıkmaya başlıyor. Yani ee, onu o miktar söylemiyorum ama siz abone olun, ben yapmamaya çalışıyorum. Ben şey yapmayacağım. Reklam yapmayacağım. Bakın. Sizin için para harcıyorum. Sizin için para para. Dilinizi bilin. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın yani. Şimdi devam. Şimdi sinematiğe atladık hemen. Ne yapacağız şimdi hemen söyleyelim. Işık ampulleri arayacağız. Ama çok zor bir de arkadaşlar. Ee, aa burada. Burada bir tane alalım. Korktum. Ses çıktı arkadaşlar. Aa, şey mavi olan mı? İçeriye girerken şöyle gireceğiz. Acaba tek mi girmeseydim? Ses kasmaya çalışacağım. Ses kasıyorum arkadaşlar. Burada. O ses ne be arkadaşlar? Kör olan burada değil.
Kör olan burada. Evet. Fazla fazla götür götüreceğiz. Aa, alamıyoruz daha. on tane aldık normal alalım. Bir dakika, o, o orada. O oradan mı gidecek? Bu arada bizim olduğumuz yere gelirse büyük sıkıntı. Şuraya gireceğim. Ha, girilmiyor. Şuraya gir. Şuradan. Koy. Oo, bayağı. Şimdi daha fazla var. Hemen çıkalım şöyle. Arkadaşlar benim korktuğum şey biz bunları nasıl devre çevrim içi bırakacağız. O korkuyorum. Önceden yapmıştım, oynamışlığım var, bitirmişliğim var. Hayır. Ama telefondan bitirmişliğim, oynamışlığım var yani. Yakınlarda. He, şuradan gelmiş. Daha biri onun peşindeyken yani daha kolaydı ama şimdi daha zor. Korktum arkadaşlar. Ay. Çok ani ses korktum arkadaşlar, dikkat edin. Ani ses arkadaşlar be. Şöyle. O ses çok fazlaydı, özür dilerim.
Ha, bir tane bu. Bir dakika. Arkadaşlar ben en iyisi şey yapayım. Şöyle yapayım. Ben daha fazla olan yani gökkuşağı arkadaşlar, evet. Ben diğer kişilerle gireyim bakalım. Evet. Evet, koş. Ya şuradan gir ya. Ya bir çık. Aa. Girilmiyor arkadaşlar. Bazı yerleri kapatmış oyun. Mesela önceki... Aa, önceden oyunu bitirdiğimde farklıydı. Şimdi farklı ya. Neyse hadi. Herkes atlasın. Hadi lütfen açın açın. Herkes bir tane getirse zaten biter direkt. Şimdi üç yüz elli var. bin bekliyoruz. Yaparız. Hadi başla başla başla. Ben hemen başlayıp geliyorum. Ben hemen başlayayım ya. Hadi başla başla. Evet. Şimdi sekiz kişi oldu mu oy, oylama atlı diyeceğim. Hadi. Hadi ver. Hadi. Aferin. Hadi. sekiz, dokuz, on. Son üç kişi. Hadi ben sorayım. Hadi ben soracağım. Büyük ihtimal ben... Hadi ben mi soracağım? Ben sorayım arkadaşlar be. Dünyada burada ne yapıyorsunuz? Çikolata. Çikolata. Hmm. Varlar mı dedin? Sadece senin hayal gücündür. Hmm. Arkadaşlar hemen. Hadi son bir kişi. Ya ver. Ya ilerle ya. İlerle ilerle. Ya birisi versin şuna. <laughs> Verin ya. dokuz. Evet. <gasps> Hadi. Hadi bir kişi daha. Bir kişi daha. Bir kişi daha. Bir kişi daha ver. Hadi bir kişi. Son bir kişi ya. Çalkala çalkala çalkala. Diyor sadece arkadaşlar. Bu eğlence olacak. Hadi şimdi. Diğerlerini getireceğim. Evet. Sos işaretini yapmadan getirmiyor arkadaşlar. Hızlı olalım. Şimdi elimiz burada kalsın. İçeri girerken tabii ki de B.
Ses kasmam gerek. Aa, orada tamam. Kolay. Merhabalar, merhabalar. Hemen aşağı inmemiz lazım bizim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ne oldu, ne oldu? Hadi git. Ya gider misin? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Aa bak bak ses geldi. Hadi gitsene. Allah Allah. Arkadaşlar kaç saattir bekliyoruz, hala gitmedi bu. Gider misin? Ya git. Ya, arkadaşlar ne yapacağız? Yardıma gelin. Heh. Oo doğru lan. Evet. Arkadaşlar benim Bu aşağıda yer yok değil mi? Yok. Evet. Evet. Gir işte. Ha burada. Hayır. Arkadaşlar ya. Olmadı. Hadi açıl açıl açıl. Bundan ortaya çıkamam. Param yok. Şimdi arkadaşlar yine öldük. Neyse bir daha yaparız. Bakın buradan geçebiliyoruz. Bunda bu var. Bakın buradan tel gözüküyor. Buraya gelince görünmez alıyoruz. Ya ya ya. Şimdi çok hızlı olacağız. İzleyin. Speedrun yapacağım. En sol taraftan, yo sağ taraftan gideyim. Onunla kullan, yo. Sol taraftan gideyim, alayım hemen hepsini sonra takayım. Evet. Hızlı olalım. Hızlı olalım. Olalım. Uuu. Ya yer açılmıyor. Bu açılıyor. Daha hiçbir şey açılmıyor. Alışveriş. Şimdi tehlikeli ortam. Hmm, normal şey. Sanki kana gelmiş gibi. Ç Çiğ ne ya? Çiğ diyor. Büyük ihtimalle çiğ. Kredi ne alaka? Bir dakika, bir dakika. Ayarlar. Evet çok büyük. Hadi. Verin, verin oyunuzu. Dünyada, dünyada burada ne yapıyorsunuz? Ee, çok güzel yaptım arkadaşlar. Oy verilmeseydi. Sadece senin hayat küçüldür. Hmm, hmm, evet. Sosyal bana yardım etmiyorsun. Sen tem her tema parkta bir tane var. Evet, her tema parkta. İyi. Hadi. Bir şey soracağım arkadaşlar. Bu niye şey yapıyor? Kapıyı açmaya niye izin veriyorsun? Ne kazandıracaksın arkadaşlar ya?
Hadi başlayalım. Hadi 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 hadi. O eğlenceli olacak. Diğer, gidip diğerlerini getireyim. Diğerlerini getireceğim. Gidip değilmiş neyse. Şimdi arkadaşlar o sisli yer var ya, o sisli yere ben gireceğim. Diğerleri burada şey yapsın. Şurada kalsın. Ya ben niye yapıyorum ki öyle Mila? Zor. Öldü. Kaç kaç. Hemen. Şu yer, şu sisli bura. Bu mor yer bende. Arkadaşlar. Hayır. Mila. Mila orada. Az daha yakalanıyorduk. Koş koş. Arkadaşlar bu arada burada eğilip eğilip durursanız şey olmuyor. Böyle durursanız mesela şey neydi? O mavili sizi bulamıyor. Şöyle. Hatta deneyelim. Deneyelim de şu an değil arkadaşlar. Bir de yaparsam yap olur. Şimdi portakal mağara kovasıdır. Şöyle eliniz B'de kalsın. Evet, taşa atlayamıyoruz zıplayarak. Ama buradan inebiliyoruz. Şimdi buranın içinde vardır güzel bir yer. Buranın içinde vardır güzel bir yer. Çok güzel Türkçe ya. Türkçemin mükemmel olduğunu söylemiş miydim? Bunun arkasında var mı? Yok. Ee, bir tane kaldı. O nerede peki?
Burada mı? Mile. Mile acaba kim buldu? Mile. Şimdi bir düşünelim. Bu değil, bu değil. Nerede peki? Bu, bu değil, bu değil. Nerede peki? Eh, orada. Hayır! Kaçın. Niye hepsi benim yanıma geliyor? Ses geldi. Of, korktum bu arada. Hadi. Şurada buldu. Yes! Ben de bir iş iyi aradım. <laughs> Evet. Ben de verdim. Şimdi ne yapıyoruz? Yangın tüplerini buluyoruz. on beş tane ondan buluyoruz. Burada kim vardı? Kain. Kain değil diyor. Uçan yaratık vardı. Burada arkadaşlar ben uçan yarat uçak yarı uçan hani bir tane uçan yat yaratık var ya, yatarık yaratık. O muydu yoksa bir tane daha mı? Yok. Hemen gidelim. Bak şu. Şimdi size ondan nasıl kurtulacağımızı göstereceğim. Gel sen gel. Onun yapay zekası biraz hapşırıyor, hasta olan o. Hayır ya, ben ondan istemiyorum. Ben uçandan istiyorum. Bakalım. Çalkal, çalkalayan orada mı? Burada mı? He, burada. Duydum sesi. Gel gel. Al beni he. İzleyin arkadaşlar. Kardeş. Ha? Bakın. Şimdi bekliyorsunuz, tamam mı? Şunun tam üzerinden, tam üzerindeyken başlıyorsunuz. Ee, böyle. Böyle en güzeli bu arkadaşlar. Nasıl çık çıkılmıyor? Arkadaşlar çıkamıyorum. Çıkılmıyor ki. Ee, nasıl, ne yap?
Çıkılmıyor. Burada kaldık. Kardeş be. Arkadaşlar buraya gel- gelince normalde ben şöyle böyle yaparak çıkıyordum ama ee, çık çıkılmıyor. Çıkılmıyor, lütfen bir daha gel. Hadi. Hadi. Giriyor. Hadi. Lütfen. Hadi arkamdaki şeyden şey yüzünden giremiyorum büyük ihtimal. Hadi. Giremiyorum. Şu arkamdakinden dolayı giremiyorum. Neyse. Hadi sen bul kutuları. Öldü mü ben de benim de reset çekmem gerekiyor. Hadi ya. Lütfen lütfen arkadaşlar lütfen olmuyor. Olmuyor. Çok garip. İçi çok garip. Neyse. Hadi ya al beni al beni. Hocam ha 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 ha. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Lütfen ona bir daha yakalanmak istemiyorum. Kaç saattir basıyorum basıyorum çıkamıyordum. Evet. Bitti. Hayır ya. Nerede o? Bekleyelim. Bir dakika. Şu morun sığınağına gittik. Ben bakıyorum. Buraya geçti mi o beyazlı olan şey? Kurtulma şansınız yok. Öldünüz demek. Ha buldun. Aferin be. Ha bu sefer de kaine geldik. Allah. Benim annem olmuş bu. Tam sen, sen benim atam olabilirsin. Sen benim atam olabilirsin, anladık. Uçamıyorum diye yaptığın hareketlere bak ya. Gel gel gel. Gel. Heh, ne oldu? Sen burada oh oh bak bak. Şşş, buraya gel buraya. Gireyim gir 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 lütfen gir ya.
Ya lütfen girin. Hadi. Lütfen hadi gir gir gir. Tamam. Kayna. Aa, o şeyle. Blue. Şunun renginde bir tane canavar var var ya. Var mı? Yok. Şu ana kadar hiç onu bulamadım bak. Bu köprü köprü sıkıntı değil ama o öyle yanımızda hemen kapı olandan çok sıkıntı. Aldı beni. Yine mi ya? E kan yok. Arkadaşlar kan yok. Hayır, hayır. Zıplama bastım. Bastım ya, bastım ama. Arkadaşlar neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yani zıplamaya basıyorum, inmedim. O zaman videoyu like atıp abone olup izlediğiniz ya da yapmadığınız, yani yapmamış da olabilirsiniz. Ama yaptıysanız çok teşekkür ederim. O zaman görüşürüz.